Hoş bulduk. Bu anahtar kaymış benim. Bunu Ali'ye lazım. Bu eve götür, Ali'ye ver. Olur?
Olur. Nasıl isterseniz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Ali Kaptan.
İyi akşamlar Kerim.
Bunu Caroline yenge gönderdi.
Caroline nerede? Nereye bıraktın Kerim?
Tepe başındaki otele bıraktım Ali Kaptan.
Paranı aldın mı?
Tamamdır. Aldım paramı.
Sağ ol. İyi akşamlar.
102 numaralı oda. Alo.
Alo? Beni kimse aradı?
Kimse aramadı efendim.
Kimse telefon etmedi.
Hayır, kimse telefon etmedi.
Teşekkür ederim.
Alo, iyi günler.
Alo? Beni arayan kimse var?
Yok efendim, kimse aramadı.
Siz eminsiniz, kimse aramadı. Kimse gelmedi.
Eminiz efendim, kimse aramadı, kimse gelmedi. Bir misafiriniz gelir ya da telefonla arayanız olursa biz zaten size hemen bildiririz. Sürekli arayıp sormanıza lüzum yok.
Efendim?
Alo, ben sağlık merkezinden arıyorum. Caroline Enke ile konuşmak istiyordum.
Kendisi evde değil. Buyurun bana söyleyin.
Hususi bir mesele. Ancak kendisiyle konuşabilirim.
Tamam da ne zaman geleceği belli değil. Siz bana söyleyin. Mühim bir şey mi?
Evet, mühim.
Tamam. Lütfen bana söyler misiniz?
Siz kocası mısınız?
Evet, kocasıyım. Bana söyleyin.
Gebelik testinin sonuçları belli oldu. Gelip rapor alabilir.
Gebelik testi mi?
<clears throat> Sonucu ne?
Özür dilerim. Ben bu mevzuda size bilgi veremem. İyi günler.
Oh. İyi, sende muhteşem rol kalabilir var. Mükemmel. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Sen hep düşünüyor Osman. Sen hep düşünüyor Cemile. Bizi hiç düşünmüyorsun. Bizi hiç düşünmüyorsun. Bizi hiç düşünmüyorsun. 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 Düşünmüyorsun.
Seni almaya geldim Caroline. Toparlan istersen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.